Herkese merhaba. Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Hazır yufkadan ıspanaklı börek tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Böreğin iç harcı için bir adet soğanı küp küp doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Soğanları doğradıktan sonra uygun bir tavanın içerisine alıyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuzu soğanların üzerine alıyorum. Ardından doğrayıp yıkamış olduğum ıspanakları da soğanların üzerine alıyorum ve suyu çekene kadar güzelce kavuruyorum. Yufkaların arasına sürmek için sosunu hazırlıyorum. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağını bir kasenin içerisine alıyorum. Fırçayla şöyle bir karıştırdıktan sonra yufkaları tezgahın üzerine alıyorum. Yufkanın bir tanesini açıyorum. Açtıktan sonra hazırlamış olduğum sosu her tarafına gelecek bir şekilde fırçayla sürüyorum. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sosu her tarafına gelecek bir şekilde sürdükten sonra diğer yufkayı da üzerine alıyorum. Aynı şekilde fırçayla her tarafına gelecek bir şekilde hazırlamış olduğumuz sosu sürüyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yufkanın uç kısmını içe doğru katlıyorum. Ve aynı şekilde oraya da hazırlamış olduğumuz sosu sürüyorum. Diğer uç kısmını da bu şekilde içe doğru katlıyorum. Aynı şekilde oraya da hazırlamış olduğumuz sosu sürüyorum.
Ve ardından diğer uç kısmını içe doğru bu şekilde katlıyorum. Orayı da bu şekilde bir fırça yardımıyla sosunu sürüyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde katlıyorum. Yufkayı bu şekilde hazırladım. İç harcını bu şekilde kavurduktan sonra soğuması için bir kenara alıyorum. İç harcı soğuduktan sonra yufkanın uç kısmına kaşıkla hazırlamış olduğum iç harcını bu şekilde yerleştirdikten sonra uç kısımlarını kapatıyorum. Diğer uç kısımlarına da aynı şekilde hazırlıyorum. Böreğimizi hazırladıktan sonra kesme işlemine geçiyorum. Böreği katlamış olduğumuz çiziklerden kesmeye başlıyorum. Ve daha sonra ortadan kesiyorum. Ortadan kestikten sonra uç kısımlardan bu şekilde tekrar kesiyorum. Bu böreği çokça yapıp derin dondurucuda saklayıp istediğiniz zaman çıkartıp hazırlayabilirsiniz. Ardından servis tabağının içerisine streç filmi alıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum börekleri diziyorum. Böreğinizin içine dilediğiniz harçtan da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten de muhteşem oluyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. 4 saat boyunca bekletiyorum. 4 saat bekledikten sonra börekleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine diziyorum.
Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Fırın tepsisine dizdikten sonra bir tane yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. 190 derecedeki fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Börekler pişti. Gerçekten de muhteşem oldu. Ben sizlere ne kadar güzel olduğunu yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Üstünün çıtırlığı, iç harcı ve tel tel ayrılan muhteşem bir hazır yufkadan ıspanaklı börek tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.